Halil İbrahim peygamberin misafirhanesine bir hafta boyunca hiç yolcu uğramamıştı. Güzel huylu peygamber belki azığı kalmayan biri gelir düşüncesiyle yemeğini her zaman geciktirirdi. Bir gün evinden çıktı. Her tarafa iyice baktı. Çevreye göz gezdirdi. Yaylada yapayalnız saçı başı ihtiyarlığın karıyla ağarmış birini gördü. Gönül alıcı bir tavırla ona merhaba dedi. Cömertlerin adeti olduğu üzere hanesine buyur etti. Ey gözlerimin nuru, lütfet de beraber tuz ekmek yiyelim dedi. Bunu işiten ihtiyar hay hay diyerek kalkıp onunla yürüdü. Çünkü bu ünlü peygamberin güzel adetini biliyordu. Halil İbrahim peygamberin misafirhanesindeki hizmetkarlar koştular. Düşkün ihtiyara ikramlarla yer gösterdiler. Peygamber emredince sofra kurdular ve hep beraber onun etrafına oturdular. Herkes Allah'ın adıyla diyerek besmele çekip yemeye başladığı halde kimse ihtiyarın buna benzer bir şey söylediğini duymadı. Bunun üzerine İbrahim peygamber ay yaşı geçkin ihtiyar dedi. Ben kocamışlardaki samimiyet ve Yaradan'a teslimiyeti sende göremiyorum. Nimeti yiyeceğin zaman onu verenin adını anmak şart değil midir? Bu sözü işiten ihtiyar, ben ateşe tapanların önderlerinden işitmediğim bir yolda gidemem cevabını verdi. Ulu peygamber anladı ki bu zavallı ihtiyar ateşperestti. İhtiyarın kendi dinine yabancı olduğunu görüp bu duruma oldukça canı sıkılan İbrahim peygamber kendisine sitemler ederek sofradan kaldırdı. Bu sırada Cenab-ı Hak bir melek gönderdi. Allah kendisini şiddetle kınıyordu. Ey Halil diyordu. Bu ihtiyara ben yüz yıldır rızık ve hayat verdim. Sen ona bir öğün bile sabredemedin. O ateşin karşısında secde ediyor diye sen cömertliğinden neden vazgeçiyorsun? Neden ondan yardım elini çekiyorsun? İbrahim peygamber bu uyarıyı alır almaz hemen ihtiyarın ardından yetişti ve kendisinden özür diledi. İhtiyar bu dönüşün sebebini sorunca olup bitenleri ona anlattı. Adam hemen gafletten uyanarak düşmanı için dostunu böyle azarlayan bir Allah ne kadar büyüktür diyerek imana geldi. Sadi Şirazi'nin Gülistan kitabından.